Merhabalar, ben Ceren Bilgi, Ege Üniversitesi Makine Mühendisliği doktora öğrencisiyim. Sizlere ısı depolama malzemeleri hakkında bilgi vereceğim. Sunumum şu şekilde olacak. Öncelikle ısı depolama sistemlerini anlatacağım. Daha sonra çeşitleri olan duyarlı ısı depolama, gizli ısı depolama, termokimyasal enerji depolamadan bahsedeceğim. Son olarak da ısı depolama sistemlerinin karşılaştırmasını yapacağım. Isı depolama sistemleri değişen durumlarda, sıcaklık ya da enerji değişimi gibi, sonradan kullanılmak üzere ısıyı ya da soğuğu depolayabilirler. Isı depolama sistemlerinin asıl amacı enerji üretimi ve enerji kullanımı arasındaki zaman uyuşmazlığını ortadan kaldırmaktır. Bu depolama 3 adımda gerçekleşir. Yükleme, depolama ve boşaltma olarak. Depolama konseptini iki ana gruba ayırıyoruz. Aktif depolama ve pasif depolama olarak. Aktif depolamada kendi içinde direkt aktif depolama ve indirekt aktif depolama olarak iki sınıfa ayrılır. Aktif depolama sistemi depolama malzemesindeki zorlanmış taşınımlı ısı transferine göre karakterize edilir. Örneğin aktif depolama sisteminde eşanjör, güneş enerji alıcısı ya da buhar jeneratörü gibi ekipmanlar bulunur. Pasif depolama sisteminde ise zorlanmış taşınımlı ısı transferi yoktur, doğal taşınımlı ısı transferi vardır ve eşanjör, buhar jeneratör gibi ekipmanlar bulunmaz. Buna ek olarak bu depolama sisteminde ısı taşıyıcı akışkan sadece yükleme ve boşaltma adımlarında kullanılır. Bu görselle daha net anlatabileceğimi düşünüyorum. Burada pasif olarak güneş enerjisinin kullanımını görüyoruz. Görüldüğü üzere yazın ve kışın gelen güneş ışınları açıları farklı ve buna uygun bir şekilde pencere dizaynı yapılıyor. Ve gelen enerjinin kaçmaması adına yalıtım malzemeleri kullanılıyor. Gördüğünüz üzere burada herhangi bir pompa, eşanjör gibi ekipman bulunmuyor. Buradaki resimde ise aktif güneş enerjisi kullanımını görüyoruz. Burada pompalanan su güneş enerjisiyle ısıtılıyor. Isınan su eşanjöre geliyor ve eşanjör yardımıyla peteklere giden akışkanlar gerekli ısı enerjisini veriyor. Burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Gördüğünüz üzere ısıtılan su sistem tarafından direkt kullanılmıyor. Aslında indirekt aktif enerji kullanımı bu. Eşanjör aracılığı ile kullanılıyor. Bu slaytta daha net bir şekilde anlatacağım. Aktif depolama sistemlerini biz iki gruba ayırmıştık. Direkt ve indirekt olarak. Direkt aktif depolama sisteminde ısı taşıyıcı akışkan depolama ortamına ısı taşır. İndirekt aktif depolama sisteminde ise Isı depolanması için ikinci bir ortam kullanılır. İlk resimde direkt aktif enerji kullanımını görüyoruz. Görüldüğü üzere pompalanan su panellerden geçiyor, ısınıyor ve ısınan su direkt sistem tarafından kullanılıyor. Burada ise ısınan su aslında ikinci bir ortam olan eşanjör yardımı ile onun enerjisini kullanabiliyoruz. Bu bir önceki slaytta gösterdiğim görseli aynısı aslında. Direkt şeyi kullanmıyoruz, suyun enerjisini, eşanjörün enerjisini kullanıyor. Eşanjörden gelen enerjiyi kullanıyoruz. Isı depolama sistemi dizayn ederken dikkat etmemiz gereken bazı maddeler var. Bunlar depolama malzemesindeki yüksek enerji yoğunluğu, ısı taşıyıcı akışkan ve depolama malzeme arasında iyi ısı transferi, depolama malzemesinde mekanik ve kimyasal kararlılık, taşıyıcı malzeme ile depolama malzeme arasındaki uyum, döngüleri tersine bir şekilde tamamlamak, depolama süresince düşük ısı kaybı ve kolay kontrol. Isı depolama sistemini 3 sınıfa ayırıyoruz. Duyarlı ısı depolama, gizli ısı depolama ve termokimyasal depolama. Duyarlı ısı depolamada enerji depolandığında depolama malzemesinin sıcaklığı artar ya da azalır. Bu depolama malzemesi su, hava, yağ, kaya, tuğla ya da beton olabilir. Her malzemenin kendine özgü avantajları ve dezavantajları vardır. Genelde depolama malzemesi için seçim yaparken ısı kapasitesine ve alanın, yani o boşluğun uygunluğuna bakılır. Depolanacak enerji bu denklem ile hesaplanır. Q malzemede depolanacak ısı miktarını gösterir. M depolanacak malzemenin kütlesi, Cp malzemenin özgül ısısı, delta T de sıcaklık değişimini gösterir. Duyarlı ısı depolamada sıkça kullanılan malzemeler bu tabloda verilmiştir. Gördüğünüz üzere kil, tuğla, kum taşı, tahta gibi katı malzemeler varken su gibi sıvı malzemeler de bulunuyor. Burada yoğunluğu, özgül ısısı, hacimsel termal kapasitesi de verildi. Bunlar zaten malzemeyi seçeceğimiz zaman kullanacağımız özellikler. Duyarlı ısı depolamada biraz önce dediğim gibi katı da sıvı da olabilir. Hatta hacim olarak yer varsa gaz fazı bile kullanılabilir. Tabii buradaki önemli nokta hangi ortamda kullanacağız ve beklentimiz nedir? Çünkü örneğin mesela katı bir malzemeyi kullanmak donma ya da kaynama noktası gibi problemler olmayacağı için avantajlı gözükebilir. Ama nemli bir ortamdaysa mesela sistem bu defa mikrobiyal aktiviteler olacağı için sıkıntı çıkartabilir. O yüzden malzeme seçerken hem ortam hem de Yani ortam göz önünde bulundurulmalıdır. Tercih edilecek malzemeler yüksek ısı kapasiteli, kolayca bulunan ve ucuz materyallerden olmalıdır. Malzeme seçiminde yoğunluk, özgül ısı, ısı iletkenliği, difüzyon, buhar basıncı, depolamada kullanılacak malzeme ile uyumu ve kimyasal kararlılığına bakılır. Depolama kabiliyetini etkileyen en önemli parametrelerden biri Rho Cp olarak bildiğimiz enerji yoğunluğudur. Gizli ısı depolamada ise malzemelerin faz değişimi kullanılır. Genelde malzeme eriterek ya da katılaştırarak katı sıvı faz değişimi sağlanır. Malzemenin erime sıcaklığında sıcaklık sabit olacak şekilde ergime ısısı kullanılır. Gizli ısı depolamada kullanılan malzemelere faz değişim malzemeleri, kısaca PCM denir. Depolanan ısı da bu denklem ile hesaplanır. Q malzemede depolanan ısı, M depolanacak malzemenin kütlesi, delta H da faz değişimindeki entalpiyi gösterir. En iyi bilinen ve sık kullanılan faz değişim malzemesi sudur. Eskiden beri soğuk depolama için buz olarak kullanılmaktadır. Diğer tercih edilen faz değişimleri yine bu tabloda verilmiştir. Erime sıcaklıkları ve entalpileriyle birlikte. Gördüğünüz üzere tuzlu su, su, parafinler, nitratlar, kloritler gibi çok çeşitli kullanım, çok çeşitli malzemeler vardır. Çoğu faz değişim malzemesi bazı problemlerden dolayı ticarileştirilememektedir. Bu problemler faz ayrımı, aşırı soğutma, korozyon, düşük ısı iletkenliğidir. Genelde faz değişim malzemeleri belirli kriterlere göre seçilir. Uygun erime entalpisi, sıcaklığı, bulunabilirliği ve fiyatı gibi özellikleri göz önünde bulundurulur. Faz değişim malzemeleri 3 ana gruba ayrılır. Organik, inorganik ve ötektik olarak. Organik kendi içinde parafinli, parafinsiz, inorganik kendi içinde metalik, tuz hidrat, ötektik kendi içinde inorganik inorganik, organik organik ya da inorganik organik olarak 3 gruba ayrılır. Organik faz değişim malzemeleri geniş sıcaklık aralığında yaklaşık 300 dereceye kadar kullanılabilirler. Örnek olarak wax olarak bildiğimiz bal mumu, salisilik asit, hidrokinon verilebilir. Avantajları kimyasal olarak kararlıdırlar. Yüksek ergime entalpisine sahiptirler. Aşırı soğutma, supercooling eğilimleri yoktur. Dezavantajları düşük ısı iletkenliği vardır, hafif koroziftir ve yüksek fiyatlıdır.
İnorganik faz değişim malzemeleri tuz hidratı, nitrat ve metalik malzemeler içerir. Özellikle yüksek sıcaklıklarda yaklaşık 1500 dereceye kadar kullanılabilirler. Örnek olarak sodyum nitrat, sodyum klorür ve magnezyum bromür verilebilir. Avantajları düşük fiyatlıdır. Keskin erime noktaları vardır. Yüksek ısı iletkenliğine ve yüksek ergime entalpisine sahiptirler. Dezavantajları ise korozyon eğilimi yüksektir, özgül ısısı düşüktür, döngü sayısı azdır. Yani bu malzemeleri çok uzun ömürlü olarak kullanamayız. Ötektik faz değişim malzemeleri ise aslında bir tür kompozit çeşididir. Segregasyon olmadan uyumlu bir şekilde eriyip donabilirler. Yani biz burada iki tane malzemeyi birleşiyoruz. İşte organik organik olabilir. Bu inorganik organik olabilir. Bunların tabii ki normalde hepsinin ayrı bir erime noktası ve donma noktaları var ama biz bunları birleştirdiğimiz zaman sanki tek bir malzemeymiş gibi davranıyorlar ve tek bir erime ve donma noktaları oluyor. Avantajları kimyasal ve termal açıdan kararlıdırlar. Yüksek ısı kapasitesine sahiptirler. Aşırı, aşırı soğuma eğilimleri azdır. Dezavantajları ise ısı iletkenlikleri düşüktür. Bir diğer enerji depolama çeşidi ise termokimyasal enerji depolama. Burada kimyasal reaksiyon sırasında oluşan enerji değişimi kullanılır. Bu depolama sistemlerinde sadece tersinir tepkimeler kullanılır. En önemli şey bu depolamayı kullanacaksak uygun tersinir kimyasal reaksiyonu bulmaktır. Termokimyasal malzemelerdeki kısaca TCM olarak geçmektedir. Reaksiyonlar yüksek sıcaklıkta 400 dereceden yüksek ve reaksiyon entalpisi de yüksek aralıkta 80-180 kJ bölü mol olmalıdır. Termokimyasal enerji depolama, kimyasal reaksiyonlar ve soğurma sistemi olarak ikiye ayrılır. Soğurma sistemleri de kapalı ve açık olmak üzere iki gruba ayrılır. Kapalı soğurma sisteminde ısı transferi genellikle yoğuşturucu ya da evaporatör gibi eşanjörler tarafından gerçekleşir. Genelde suyu absorbe eden ve geri salan zeolit ve silika jel gibi malzemeler kullanılır. Absorbe olması sırasında çıkan ısı eşanjörler ile absorbentten alınır. Açık sistemlerde aslında benzer bir mantıkla çalışır ancak orada eşanjör yoktur. Absorbent üzerinden geçen akışkandaki enerji direkt olarak kullanılır. Bu tip depolama malzemelerinin karakterizasyonunu belirlemede mümkün sıcaklık yükselmesi, atılım eğrisi, performansın termal katsayısı, soğurucunun enerji yoğunluğu gibi özellikler kontrol edilen en önemli kriterlerdendir. Genellikle kimyasal enerji dönüşümlerinin enerji depolama performans verimlilikleri fiziksel enerji dönüşüm metotlarına, yani bu fiziksel enerji dönüşüm metotları dediğimiz duyarlı ve gizli ısı depolamaya göre daha iyidir.
Bu grafikte suya kıyasla faz değişim ve termokimyasal malzemelerin depolama kapasitelerini görüyoruz. Burada gördüğünüz üzere yaklaşık 50 derecede olan bir su ve depolama kapasitesi 0 olarak referans alınmış. Burada faz değişim malzemesini, burada da termokimyasal malzemeyi görüyoruz. Grafikten de net bir şekilde anlaşılacağı üzere termokimyasal malzemelerin depolama kapasiteleri faz değişim malzemelerin depolama kapasitelerine göre oldukça yüksek. Isı depolama sistemlerini karşılaştıracak ve bir özetleyecek olursak, ilk gördüğümüz grafik duyarlı ısı depolaması grafiği. Burada gördüğünüz üzere sıcaklık artıyor ya da düşüyor. Malzemedeki sıcaklık ya artış gösteriyor ya düşüş gösteriyor. Burada B şıkkında gördüğümüz ise gizli ısı depolama sistemi. Burada gizli ısı depolamada kesinlikle bir faz değişimi olması gerekiyor ve o faz değişimi sırasında ortaya çıkan enerji sistem tarafından kullanılıyor. En son bu C şıkkında gördüğümüz de termokimyasal depolama. Burada bir endotermik reaksiyon örneği verilmiş. Yükleme aşamasında bu tepkime gerçekleşiyor. Endotermik tepkime gerçekleşiyor. Depolama aşamasındayken bu tepkime sonucunda çıkan ürünler ayrı olarak tutuluyor. Tepkimeye girmesi önleniyor. Daha sonra boşaltma aşamasındayken de bu ürünler bir araya getirilip tekrar tepkimenin olması sağlanıyor ve çıkan enerji kullanılıyor. Bunlar da sunumu hazırlarken kullandığım referanslar. Bu konu üzerine çalışacak arkadaşlar varsa özellikle bu ilk referansım olan Advances in Thermal Energy Storage Systems kitabı gerçekten detaylı ve açıklayıcı bir şekilde anlatıyor. Kullanmak isteyenleriniz varsa tercih edebilir diye düşünüyorum. Teşekkürler.